Otomobil meraklısı Ardalı kanalından hepinize merhaba sevgili dostlar. Yeni bir videomuzda yine sizlerle birlikteyiz. Evet arkadaşlar, 2 Kasım itibariyle Hyundai cephesinden de fiyat güncellemeleri geldi. Bakalım hangi modellere ne kadar zam yapmışlar, dilerseniz detaya geçelim. Ama önce lütfen sağ alt köşeden kanalımıza abone olmayı unutmayın. Evet arkadaşlar, iON cephesiyle başlayalım. iON 1.0 manuel jump paket 164.150 TL'den 176.703. Arkadaşlar öyle bir rakam veriyorlar ki küsuratı ben böyle koyan bir firma görmedim açıkçası. 12.533 TL. Öyle bir küsuratlar var ki aklınız şaşacak yani. Çok anlamsız bir fiyat politikası. iON'un arkadaşlar AMT Jump paketi 172.500'den 185.053 TL'ye artmış. 12.533 TL bunda da zam var arkadaşlar. 1.2 MP AMT Style paket 176.800'den 190.800 arkadaşlar. 14.000 TL. Aynı aracın elit paketi 186.400'den tam 200.000 TL'ye dayandığını görüyoruz arkadaşlar. Burada da yine 14.000 TL zam var. Evet, i20 cephesine geçelim. i20 1.4 manuel jump biliyorsunuz Egea ile beraber yarışan bir modeldi ve 175.308 TL olan fiyatını 189.400 TL'ye çıkartıyor ve 14.092 TL zam olduğunu görüyoruz ve Egea hala en uygun sıfır otomobil olarak karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Otomatik olan jump modeli ise 195.900'den 209.900 arkadaşlar, 14.000 TL zam. Style paketi 203.900'den 217.900, 14.000 TL zam. Style Plus paketi 213.900'den 227.900'e 14.000 TL zam. Elit paketine de baktığımız zaman yine arkadaşlar 223.900'den 237.600'e çıktığını görüyoruz. Yine aynı şekilde 13.700 TL'lik bir zamla karşımıza çıkıyor sevgili dostlar. Ve full paket 1.0 DCT Styles arkadaşlar 223.600'den 246.750'ye, bunda da 23.150 TL zam var. Elantra cephesine geçelim. Elantra'larda artık manuel pakette hemen hemen %80'lik dilime dayandığını görüyoruz. Manuel Style 1.6 araç 240.905'ten 253.729'a 12.824 TL. Küsuratlara bakar mısınız? CVT Style Comfort 258.600'den 80'lik dilime giriyor. 326.200, 67.200 zam. Smart paket 326.689'dan 351.200'e 24.511 zam. Biliyorsunuz arkadaşlar geçen ayın başında bu arabayı 390.000 liraya, özür diliyorum 290-292 bin bandını alabiliyordunuz. Bayilerde kampanya vardı, hatta ben çekmiştim.
Elantra'nın elit paketi 407.000 liradan 432.000 liraya 25.000 TL zam. Evet, B SUV Bayon'a bakalım arkadaşlar. 1.4 MP manuel jump 203.900'den 217.900'e 14.000 zam. 1.4 otomatik style 227.900'den 241.900'e 14.000 zam. Elit paketi 239.750'den 253.750'ye 14.000 zam ve 1.0 Turbo GDI DCT Style 251.350'den 265.350'ye, yani %80'lik dilime merhaba demeye çok az kalmış arkadaşlar. Önümüzdeki ay büyük ihtimal 80'lik dilime girecek. Hatta elit paket bile girebilir. Kona'ya bakalım. 1.0 Turbo GD Style Kona 258.000 liradan 326.650, %80'lik dilime girmiş ve en uygun Kona 326.000 lira olarak karşımıza çıkıyor. 1.6 dizel 7 ileri 48 watt smart paket 350.061 TL'den 383.400'e 33.339 zam ve 1.6 elit paketi ise arkadaşlar 402.400'den 417.400'e 15.000 TL zam olduğunu görüyoruz. Tucson cephesiyle devam edelim arkadaşlar. 1.6 Turbo GDI DCT benzinli olan modeli 398.843'ten 424.492'ye 25.649 zam. Yani arkadaşlar şu rakama bakar mısınız? Dizel Prime paket 444.400'den 479.096'ya 34.696. Elite Color paket 515.000 liradan 548.000 liraya 33.000 zam. Elite Plus paket 572.000 liradan 607.000 TL'ye 35.000 TL zam olarak karşımıza çıkıyor. Gerçekten arkadaşlar ciddi zamlar var. Komple bir aylık zam yaptığını düşünsek Hyundai cephesinde zamlar bu şekilde arkadaşlar. Yorumu size bırakıyorum ama lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.